Evet, yine her zamanki gibi konuşacak bir konumuz var. Aslında her zaman konuşacak bir konumuz var dediğim gibi ama benim konuşmayı, anlatmayı sevdiğim konular öyle her zaman geniş kapsamlı konular olmuyor. Daha çok kendimi anlatmayı, kendi hayatımdan anlatmayı, bir şeyleri aktarabilmeyi sevdiğim şeyleri anlatmayı seviyorum. Yani mesela ben bir coğrafya tarihi anlatamam çünkü bu konularla ilgili bildiğim şeyler zaten sınırlı ve bunları da aktarmak istemem. Ama ikili ilişkiler, insan hayatı, insanın hayatında olması gereken yer, kimlerle küsmelisin, kimlerle barışmalısın, neden barışmalısın, niye barışmalısın, şunlar olmalı, bunlar olmamalı derken bunları aktarabildiğim yerleri gerçekten seviyorum. O yüzden yine ikili ilişkilerle ilgili bir farkındalığa denk geleceğim. Yani iki farklı durumun aynı şey sanılmasına denk geleceğim. Bu durumda hatırlamakla unutamamak. Şimdi unutamamak çok başka bir evren, hatırlamak başka bir evren. Ve hatırlanmak için yaptıklarımız da unutulmamak için yaptıklarımız da bambaşka şeyler. Başkasının bizi hatırlaması başka bir şey, unutamaması başka bir şey. Aynı şekilde bizim de karşı tarafa. Bu yüzden bunu anlatmayı çok istedim. Zaten bunu da yazarken çok yazıyorum. Konuşurken çok konuşuyorum. Anlatırken çok anlatıyorum. Ama yine de böyle bir kelimeleri dökeyim dedim. Yani insanlarla böyle kendimi anlatayım dedim. Çünkü bazen anlatmayınca da çok kendimi rahat hissetmiyorum. Şimdi hatırlamak nasıl bir şey? Hatırlamak geçmiş zaman içerisinde yaşanmış bir durumu, herhangi bir şeyi, herhangi bir kişiyi, herhangi bir olayı random bir zaman çizelgesi içerisinde o an aklınıza getirmek. Yani unutursunuz yaptığınız bir şey olur, aklınızda hiç öyle bir şey yoktur. Geçmişte yaşanmıştır, hatırlanması, yapılması gereken bir şeydir. Ama tak diye aklınıza gelir. Ben bugün resim çizecektim. Yemek yiyecektim. Ne bileyim. Ah, şöyle birisi vardı. Bunu isteyecektim, bunu soracaktım, bunu yapacaktım. Bunun gibi şeyler hatırlanmak oluyor. Unutamamaksa aklından çıkaramamak gibi bir şey. Yani unutamamanın verdiği hissiyat bambaşka bir yorgunluktur aslında. Hatırlamak insana o an koyan bir şeydir. Ama unutamamak insanı belli bir kalıba soktuğu gibi bir yerden de çıkartamaz. O yüzden bu ikisi arasındaki farkındalık beni her zaman çok etkilemiştir. O yüzden bir şeyleri yaparken hatırlamak için değil, unutamamak için yaparım. Bunları en kolay ikili ilişkilerden örnek verebiliriz. Şimdi çok sevdiğiniz bir arkadaşınızı düşünün ya da çok sevdiğiniz bir insanı düşünün, karşı cins olan ya da işte herhangi bir cins olan, ben öyle söyleyeyim şimdi. 2-3 kişi izliyor zaten, bir de buradan linç yemeyelim.
Birini düşünün. Mesela bu insanların zaman geçti. 5-6 ay, 1 yıl, 2 yıl. Böyle bir zaman geçtikten sonra aklınıza gelir, aa işte geçmişte şöyle birisi vardı, işte şunları yapardık, bunları yapardık ama işte şöyle bir olay yaşandı, bunlar oldu, bunları söyledi bana. Bir anda hatırlarsınız ve o anda yaşarsınız. O tüm geçmiş olayları hatırlarsınız, kafanıza koyarsınız ve dersiniz ki bunlar yaşanmıştı ve bunlar söylenmişti, bunlar yapılmıştı. Ben yapmıştım, bana yapılmıştı. Böyle reaksiyon vermiştim ve o gün şunlar olmuştu diye. Bu hatırlamaktır işte. Ama unutamak bambaşkadır. Yani sabah uyanırsınız aklınıza gelir, gece yatmadan önce aklınıza gelir, yemek yersiniz aklınıza gelir, su içersiniz aklınıza gelir, bir şey izliyorsunuzdur, dikkatinizi vermeniz gerekiyordur aklınıza gelir. Ders çalışmanız gerekiyordur, sürekli aklınıza gelir. Sürekli ama sürekli, yani çıkmıyor artık unutayım diye böyle kendinle savaş haline giriyorsun ama bunu başaramıyorsun. Unutamamak çok farklı bir evrendir. Çok farklı bir dünyadır. Çok farklı bir duygudur. Yarattığı hissiyatla mutluluğu da çok farklıdır aslında. Yine içine soktuğu durumla acısı çok farklıdır ve çok derindir. Hatırlamak bence biraz daha eskitilmiş şeylerde oluyor. Yani olay yaşanmış, üzerinden aylar, yıllar geçmiş ya da acısı sönmüş. Artık hiçbir şey kalmamış. Yani hiçbir ateş yakmayacak tekrar o alevi. Tekrar bir ısı olmayacak yani öyle düşünün. İşte bu hatırlamak oluyor. O ateşin nasıl yandığını hatırlamak oluyor. Ama unutamamak hani kül haline gelene kadar hala o şey yanmaya devam ediyor. Yani diyorsun ki yani acı hala var, hala var, hala var. Ne zaman geçecek, ne zaman geçecek ama geçmiyor. O yüzden bu hayatta hani hatırlanmayı beklemek yerine unutulmamayı istemek daha güzel bir şey benim için. Çünkü hatırlanmak çok basit bir şey. Yani bir hediye vermişsindir, karşında görür, hatırlar, der ki ah Hasan diye birisi vardı. İşte ne bileyim bir forma hediye edersin. Ah bu Hasan'ın formasıydı, her zaman giyerdi. İşte ne bileyim bir şöval hediye edersin. Dersin ki aa bunu Hasan almıştı bana. Ne bileyim bir yapışkan hediye edersin. Ne bileyim herhangi bir şey dersin. Onu görünce hatırlar. Seni hatırlar. Ama o an hatırlar. Çünkü sen eskimişsindir. Eskitilmişsindir. Artık hiç kullanılmayacak bir yerdesindir. Sadece o gardırop açıldığında, o alttaki küflü bölüm açıldığında görüneceksin ve hatırlanacaksın. Yani derinlere gömülmüşsündür artık, hani bir tehlike arz etmezsin bu dünyadaki hiç kimse için. Özellikle de karşındaki insan için. Ama unutamamak, unutulmamak çok farklı bir şey.
Yani düşünsenize, yani aklınızdan çıkmıyor. Ortada onu hatırlatacak hiçbir eşya ve nesne yok. Sadece zihninizde yerleşen algı, geçmiş, yaşanan olaylar, yaşanan her şey onu aklınızdan çıkartmıyor. İyi ya da kötü, doğru ya da yanlış fark etmiyor. Sürekli bir şeyleri, onunla ilgili bir şeyleri merak etme çabası içerisindesiniz. Yani düşünsenize, geçmişte bir insan kaldı hayatınızda ve diyorsunuz ki acaba bir sorunu var mı, hasta mı? Yani unutamamak aslında eskitmemek. Hala aynı sıcaklığında, aynı şeklinde korumak. Ben dedim ki bak hani iyi ya da kötü. Bunun iyi sonuçları da olabilir, kötü sonuçları da olabilir insana. Bazısı kolay atlatabilir ileride bunun acısını. Bazısı atlatamayabilir. Ama çok farklı bir şey unutamamak. Hatırlamak gibi değil yani. Bir anlık bir olay değil, bir şey. Görünce aklınıza gelen bir şey değil. Her an aklınızda. Düşünsenize yani sabah uyanıyorsun, aklına geliyor. Sabah kahvaltı yapıyorsun. Diyorsun ki acaba o da kahvaltı yaptım ya da iyi bir kahvaltı yaptı mı? Aç mı şu an? Ne bileyim, okuluna gidiyorsun, işine gidiyorsun. Acaba bir sıkıntısı çıktı mı, yoğun mu, meşgul mü? Zorlanıyor mu bir şeyler acaba? Ona yardım edebileceğim bir şey var mıydı acaba benim? Bak. Belki kilometrelerce uzaktasın ama hala aklında bu var. Akşam oluyor, yemeğini yedi mi? Güzel bir şeyler yedi mi? Karnını doyurdu mu? Aç mı? Bir hastalığı var mı? Ona yardımcı olabileceğim herhangi bir durum var mı? İşte şu arkadaşlarıyla arası iyi mi? Ailesiyle arası iyi mi? Mutlu mu? Huzurlu mu? Rahat mı? Kafası rahat mı? Yaptığı şeyde eğleniyor mu? Bunları düşünüyorsun sürekli. İşte bu unutamamak, yani eskitmemek bir şey. Düşünsene yani aynı gömleğiniz var ve sürekli eskiden onu giyebiliyorsunuz. İşte bu sürekli onu taşıyabilme arzusu taşır aslında içinizde. O kişiyi, o şeyi, o durumu. Sürekli içinizde taşıma arzusu. Ama hatırlamak öyle değil. Zamanında giydiğiniz çok güzel bir gömleği görmek gibi bir şey. Hatırladın, geçtin, bir daha giyemeyeceksin o gömleği. Ama bu, o gömlek eskimesin diye çok özenerek, bezenerek, dikkat ederek, yemek yerken mesela akmasın diye dikkat ederek, yıkarken işte aman renkleri karışmasın diye dikkat ederek böyle giymek. İşte insanların bunu hatırlaması gerekiyor. Ya da daha doğrusu insanların bunu anlaması gerekiyor. Hatırlamakla unutamamak çok farklı şeyler. Hatırlandığınız yer vazgeçildiğiniz bir yerdir. Artık olmadığınız, sadece bazen gözle görülür hatıralarınızın ortaya çıktığı bir yerdir. Ama unutulmadığınız bir yer gerçekten var olduğunuz, yaşadığınız, kendiniz olduğunuz ve kabul gördüğünüz bir dünyadır. Hatırlanan insanlar genellikle kabul görmemiştir. Yarı yolda bırakılmıştır, vazgeçilmiştir. Durumlar da bunun için aynı şekilde. Yani ben geçmişime baktım, dedim ki futbolcuydum.
Futbol artık benim için geçti. 26 yaşındayım yani beni bu saatten sonra hangi kulüp alacak da top oynatacak ki? Benim için artık geçmişte kaldı. Arada bir hatırlıyorum tabii futbol oynadığım zamanları. Ama bugün yazarlık unutamadığım bir şey. Çünkü önceden de yazıyordum, şimdi de yazıyorum. Geçmişte kalan bir şey değil. Hala anın içinde tutabilmek için, onu sıcak tutabilmek için yazıyorum, çiziyorum, daha güzel şeyler yazmaya çalışıyorum. Sürekli kafam yoruluyor. Yani diyorum ki daha iyi ne yazabilirim? İnsanlar da böyledir benim için. Unutamamak için yanlarında dur. Ama hatırlanacak bir insan yapmaları onların elindeki çabaya bağlıdır. Bana karşı gösterdikleri geri dönüşe bağlıdır. Bu yüzden eskitmemek gerekiyor bazı şeyleri. Eğer gerçekten seviyorsak, değer veriyorsak, önemsiyorsak eskitmememiz gerekiyor ki bu eskitmediğimiz şey unutamadığımız bir şey olsun. Yani ne bileyim böyle şeyler her zaman kötü gibi gelir. İşte hatırlama geçmişi. Ne bileyim unut artık bu insanı, bu durumu. Bence sorun olan bir şey değildir bu. Nasıl olsa illa bir gün evet elbet geçecek. Unutamadığımız şeyi de unutmaya başlayacağız. Belki hiç hatırlamayacağız hatırladığımız şeyleri. Ama bunlar sorun değil ki. Bu insan o anki kafasının içerisinde olan bir durum yani. Vazgeçemediği, düşünmekten kendini alıkoyamadığı bir durum. Düşünsenize ben birini çok sevmişim, yollarım ayrılmış. Ve diyorum ki yani sabah kalkıyorum seni düşünüyorum diyorum karşımdaki insana. Yollarımız ayrı. İşte diyorum ki seni merak ediyorum, hasta mısın, sağlıklı mısın? Derslerinde çalıştın mı, okulunda çalıştın mı, işte işinde gücünde misin, aldığın para yetiyor mu, iş yerinde durumların nasıl, ailende durumların nasıl? Diyorum ki bunlar öyle. Arkadaşların aran nasıl, keyifli misin, yediğin yemekten keyif alıyor musun, mutlu musun? Bunları merak ediyorum diyorum. Ama düşünün, aramız yok, aramızda bir muhabbet artık ilişki yok. Ben kendi halimde bu durumu yaşıyorum. Onun bu durumdan hiç haberi yok belki de. Bu unutamamak işte. Çünkü hala eskitmediğim bir insan. Yani diyorum ki hala çok sevdiğim bir insan. Eskitmeye gerek yok. Hani eskiden çok sevdiğim bir insan değil. Vazgeçtiğim bir insan değil daha doğrusu. Bu yüzden sürekli olarak aklıma gelmesi normal. Şimdi benim bu yüzden bir insana unut artık o insanı, hatırlama artık geçmişi, güzel anıları ne varsa demem sorun değil. Ya da kötü şeyleri hatırlatmam bir çözüm değil. Bazı insanlarda bu yaş, bu olmaz yani, tutmaz. O yüzden bazı şeylerin değer kıymetini o an bilmemiz gerekiyor. Unutamıyorsak unutamadığımızın farkında olacağız. Ve yapabildiğimiz her şeyi yine yapacağız. İyi ya da kötü anlamda. Belki yarın acı verir, belki yarın üzer. Ama bugün bazı şeylerin bugün yapılması gerekiyor. Ve bunları yapmamız lazım. Bazı şeylerin de yarın yapılması gerekiyor. Ve bunların da illa yapılması gerekiyor. Ama yarının işini düşünüp bugünü mahvedersek yarın da mahvederiz. Çünkü yarın o zaman duyacağımız duygu pişmanlık olur. Ve pişmanlık geri dönüşü olmayan bir şeydir. Çünkü hiç kimse o ana geri dönemez. O an yapmak istediklerini yapamaz.
Bazen o acıyı çekmek ileride pişman olmaktan daha iyidir. İşte bunu da hatırlarız. Ve unutmamak için de her zaman ilk önce doğruyu, sonra hislerimizin peşinden gidebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bazı şeyler, yani ben işte aşırı duygusalım, mantığımı kullanamam. Bazıları der ki ben aşırı mantıklıyım, duygumu kullanamam. Ben buna inanmam. Hiç kimse tamamen mantığını, tamamen duygusunu kaybetmez. Her şey içerisinde mantığını da sokar, duygusunu da sokar. Sadece daha ağır bastığı durumlar vardır o kadar. Ama bir şey size doğru geliyorsa, doğru hissediyorsanız o doğrudur zaten. Çünkü bunu siz yaşıyorsunuz, başka birisi değil. Bir şey yanlışsa da yanlıştır. Bunun da zaten sonucunu görürsünüz. Ama her şey, her şeyi düşünerek geçmiyor. Bazı şeylerin değerini o an anlamak gerekiyor. Çok geçmeden. Umarım yani hayatına girdiğim insanların unutamadığı bir insan olurum. Eskitmedikleri, hor görmedikleri, yarı yolda bırakmadıkları, acı çektirmedikleri, acı çektirmediğim insanlar olurum. Her zaman güzel bir şekilde unutulmamak isterim. Ama madem ki unutulacağım, bir yerde hatırlanma kısmına düşeceğim yani. O zaman da iyi hatırlanmak isterim. Yani herkesin hayatındaki iyi kişi olamam. Onun farkındayım. Herkese karşı öyle bir zorunluluğum da yok, öyle bir hissiyatım da yok. Ama kötü bir insan olmamak için uğraşıyorum. İyi hatırlanmak ya da kötü anılmamak için yapabileceğim şeyleri kendi çapımda yapıyorum. O yüzden ben insanları kötü hatırlamamak için aynı çabayı görmek isterim. Umarım bunları başarabiliriz. Bunları konuşabiliriz ve bunları anlayabiliriz. Benden bu kadar. Umarım hatırlamakla unutmak ya da daha doğrusu hatırlamakla unutamamanın farklı durumlar olduğunu anlamışsınızdır. Çünkü zaten bunu herkes biliyordu. Ben sadece konuşmak istedim. Kendi içimi dökmek istedim. Çünkü bazı şeyleri konuşmayı seviyorum. Bunlar ikili ilişkiye de yorulabilen şeyler olduğunda arkadaş, eş, anne, baba, sevgili, bunun gibi durumlara da evrilebilen konular olduğunda konuşmak benim için daha zevkli oluyor. Dediğim gibi umarım iyi hatırlanırız. İyi hatırlanamıyorsak da vardır bir sebebi.